Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda dünyanın en popüler köpek ırklarından biri olan Fransız bulldog hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Fransız bulldog nasıl bir köpektir? Özellikleri nelerdir? Gelin videoda birlikte bakalım. İyi seyirler. Dünyanın dört bir yanında birbirinden farklı onlarca köpek ırkı vardır. Fransız bulldog bu ırklardan biridir ve en popüler köpekler arasında yer alır. Kökeni adından da anlaşılabileceği gibi Fransa'dır. Bununla birlikte ataları İngiltere'den gelen bulldoglardır. Fransız bulldog, sevimli, şirin yüzlü, kompakt yapısı ve harika karakteriyle dikkat çeker. Küçük boy köpek ırklarındandır. Boyu ortalama 25-35 santimetredir. Ağırlığı ise ortalama 8 ile 14 kilogram arasında değişir. Küçük ama güçlü bir vücut yapısına sahiptir. Büyük, dik ve yuvarlak uçlu kulakları dikkat çeker. Burunları kısadır. Kısa tüyleri pek çok renkte olabilir. Ortalama 10-14 yıl yaşar. Fransız Bulldog'un karakterine ve davranışına gelecek olursak, bu köpek sahibine çok bağlıdır ve onunla vakit geçirmekten çok hoşlanır. Yalnız kalmayı sevmez. Uzun süre yalnız bırakıldığında ayrılık kaygısı yaşayabilir. Sevgi dolu ve sadık bir canlıdır. İnsanlarla, çocuklarla ve diğer hayvanlarla genellikle iyi anlaşır. Kısacası sosyal ve arkadaş canlısıdır. Fransız bulldog zeki köpeklerdendir. Bununla birlikte onu eğitirken sabırlı olmak gerekir. Çünkü inatçı bir köpektir. Fransız Bulldog'un bakımına gelecek olursak, bu köpek için günde yarım saatlik yürüyüş yeterlidir. Çok fazla hareket etmez. Obeziteye yatkın bir ırktır. Bu yüzden kaliteli mama ile dengeli beslenmesi gerekir. Kısa tüylerinin haftada birkaç kez taranması yeterlidir. Burnu kısa olduğu için solunum problemi yaşayabilir. Bu yüzden sıcak havalarda fazla efor sarf ettirecek egzersizler yaptırılmamalıdır. Fransız Bulldoglar göz enfeksiyonlarına ve deri problemlerine yatkın köpeklerdir. Bu yüzden köpeğin veterinere düzenli olarak kontrol ettirilmesi gerekir. Bu videoda sizlere dünyanın en popüler köpek ırklarından biri olan Fransız bulldog hakkında bilgiler verdim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.